Bir kız, kendisi için çalışan işçilerin dürüstlüğünü test etmeyi düşünür. Sessizce, müteahhidinin güvenlik kaskının altına biraz para koyar. Müteahhit kaskını kaldırır kaldırmaz, altında para görünce şaşırır. Etrafına bakar, kimsenin onu izlemediğinden emin olduktan sonra parayı alır, cebine koyar ve oradan uzaklaşır. Kız, müteahhidinin dürüst olmamasından dolayı hayal kırıklığına uğrar. Sonra ikinci işçiye gider ve gizlice toprak dolu çuvalların altına biraz para yerleştirir. İşçiyi nazikçe selamlar. İşçi sahibini görünce mutlu olur. Kız ona bu toprak çuvallarını hesapla ve bu inşaat için yeterli olup olmadığını ya da daha fazla sipariş verip vermememiz gerekip gerekmediğini söyle der. İşçi hepsini hesaplayıp hemen size söylerim diye cevap verir. Kız oradan ayrılır, işçi çuvalları tek tek kontrol etmeye başlar. Üstteki çuvalı kaldırdığında altındaki parayı görünce şok olur. Etrafına bakar, kimse bakıyor mu diye kontrol eder. Sonra parayı alır ve kime ait olabileceğini düşünür. Bir an düşündükten sonra kendi kendine, eh her kime aitse artık benim der. Mutlu bir şekilde müteahhiti arar ve bugün çok para bulduğunu söyler. Kızın bu parayı dürüstlüğünü test etmek için koyduğundan haberi yoktur. Ayrıca kızın onu uzaktan gizlice izlediğini ve her şeyi duyduğunu da bilmez. Sonra kız üçüncü işçiye gider ve sessizce tuğla yığınının altına biraz para koyar. Yakınlarda saklanır. Bu işçi son derece dürüsttür ve işine tamamen odaklanmış şekilde tuğlaları düzenlemektedir. Bir tuğlayı almak için kaldırdığında altındaki parayı görünce şaşırır. Parayı alır ve kime ait olabileceğini merak eder. Sonra kendi kendine, bu para mutlaka sahibine aittir. Hemen gidip sorar ve geri veririm der. Parayı cebine koyar ve işine devam eder. Bir süre sonra kız oraya gelir. Açgözlü ve dürüst olmayan müteahhitle diğer dürüst olmayan işçi de oraya gelir. Kız hepsini karşısında toplar ve şöyle der. Biraz önce buraya geldiğimde çok miktarda param kayboldu. Ne yazık ki hepinizi aramak zorunda kalacağım. Paranın kayıp olduğunu duyunca açgözlü müteahhit her şeyi anlar ve biz senin paran hakkında hiçbir şey bilmiyoruz der. Sonra gizlice cebindeki aynı parayı çıkarıp arkasından diğer açgözlü işçiye verir. O dürüst olmayan işçi de cebindeki aynı parayı çıkarıp hepsini dürüst işçinin cebine koyar. Böylece arama sırasında para onun cebinde çıkacak ve ikisi de kurtulmuş olacaktır. Sonra hepsi tek tek aranır. Açgözlülerin cebinde artık para olmadığından sadece kendilerine ait eşyalar, telefonları gibi çıkar. Ama dürüst adam elini cebine attığında bütün parayı bulur. Şok olur. Bir şey söyleyemeden sahibi olan kız ondan tüm parayı alır ve büyük bir öfkeyle açgözlülere dönerek şöyle der. Aslında gerçek hırsızlar ve dürüst olmayanlar sizsiniz. Onlar da şaşkınlıkla, biz mi? Der. Kız cevap verir. Evet siz. Sonra her şeyi açıklar. Aslında başından beri dürüst olmayanların onlar olduğunu bildiğini, çünkü daha önce buldukları para kız tarafından konmuştu. Ve sadece bu dürüst işçi parayı sahiplenmeyip geri vermişti. Kızın asıl amacı herkesin dürüstlüğünü test etmek, kimin samimi, kimin açgözlü olduğunu görmekti. Bunun üzerine iki açgözlü ve dürüst olmayan işçiyi işten kovar. Dürüst işçinin doğruluğunu göz önünde bulundurarak onu bütün parayla ödüllendirir ve şöyle der. Bugünden itibaren burada müteahhit sensin. Gerçekten de açgözlülük çok büyük bir lanettir ve dürüstlük en iyi politikadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.